Çelik konusu. Dubois'un bir ayrılma durumu var. Herkesin bildiği gibi Galatasaray'da şu anda bir yabancı problemi var aslında. İşte Mitchell gitti ama bir kişinin daha gitmesi gerekiyor ki burada da yani oklar biraz Dubois'ı gösteriyor artık. Yani kadroya baktığımızda yani çok fazla yolları ayırabileceğiniz yabancı oyuncu da olmadığı için şu anda ayrılması muhtemel ilk isim ve muhtemelen de ayrılacak oyuncu Fransız sağ bek Leo Dubois olacak gibi gözüküyor. Galatasaray orta sahadan sonra sağ bek transferi için de yeni bir operasyon başlattı. Dubois'un yerine Zeki Çelik geliyor. Haberinde manşeti zaten bu şekilde. Tüm tekliflere rağmen Sacha Boey'i takımda tutan ve kontratını ciddi bir zam yapacak olan Galatasaray, Dubois'ı ise bonservisiyle birlikte satıyor. Hedef sağ beke Roma formasını giyen A milli takımın yıldızı Zeki Çelik'i transfer etmek. Zeki milli maçta da izledik. Zaman zaman eleştirildi. Eleştirilme durumu da vardı. Hatta şimdi sizlerin de yorumlarına bakıyorum. Genel anlamda eleştirilen bir oyuncu. Hatta yani evet, genel anlamda olumsuz yorumlar geliyor şu anda. Yani o kadar kötü bir oyuncu olduğu düşüncesinde değilim ben. Elbette milli takımdaki performansı zaman zaman inişli çıkışlı olabilir. Ama kulüp kariyerine baktığımda Lille formasıyla yaşadığı bir şampiyonluk var. Burak Yılmazlı kadroda o da Lille'deydi. Zeki Çelik de Lille'le şampiyonluk yaşamıştı. Onun dışında Roma'ya transfer oldu. Roma'da da aslında oynayan, süre bulan, forma giyen bir oyuncu Zeki Çelik. Yani isim olarak da aslında bir yandan bakmamak gerekiyor. Burada Galatasaray'ın kadro yapısına baktığımızda yerli bir sağ beke %100 ihtiyaç var. Dubois'un da ayrıldığını varsayarsak Sacha Boey tek kalacak sağ bek mevkinde. Burada tabii Ali Turap konusu var. Yani Ali Turap'ın süre alma durumu olursa eğer, evet Zeki Çelik alınmasın ve Ali Turap burada süre bulsun ama yani uzun zamandır Galatasaray'a baktığımızda da hani bu tarz oyuncuların çok fazla süre bulmadığını görebiliyoruz. Ali Turap dışında da Kaan Ayhan yine aslında sağ bekte görev alabilecek bir oyuncu. Davinson Sanchez zaman zaman oynayabilir. Sağ bek meziyetleri olan bir oyuncu. Yani hem fiziksel açıdan orayı kaldıracak bir isim, hem de teknik olarak da yani sağ bekte hani o yüksek tempolu oyunu oynayabileceğini ben düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın bir sağ bek ihtiyacı olduğu da ortada. Bunu artık Galatasaray dışarıdan transferle çözebilir. Zeki gibi, Bünyamin Balcı gibi isimlerle çözebilir. Veya işte içeriden az önce de söylediğimiz Ali Turap, Kaan Ayhan, Davinson Sanchez isimleriyle çözülebiliyorsa eğer bu şekilde de çözülmeli. Yani şimdi işin farklı bir boyutuna da geçmek gerekiyor. Evet, Zeki Çelik'le alakalı genel anlamda yorumlar tabii çok olumlu değil ama yani Zeki gibi bir oyuncuyu da Roma'da oynayan, bir oyuncu, bir sağ beki de alıp direkt olarak yedek yapmanız da çok olası gözükmeyebilir. Şu an piyasa değerine baktığımızda yani 10 milyon eurolar konuşulan bir oyuncu Zeki. Tabii ki transfer olduğu takdirde böyle bir miktar kesinlikle ödenmeyecektir Zeki'ye ama Zeki Roma'nın 2026'ya kadar sözleşmeli oyuncusu. Bunu da belirtmiş olalım. Bu sezonda forma giydi Zeki aslında. Roma formasını bu sezonda giymeye başladı. Yani geçtiğimiz sezona da baktığımızda yine Roma'da ciddi anlamda süre bulan bir isimdi Zeki. Hemen geçtiğimiz sezonunda yine rakamlarını söylemek istiyorum. Serie A'da 24 maça çıktı Zeki Çelik. 1500 dakika sahada kaldı. Avrupa Ligi'nde 8 maçı var. İtalya Kupası'nda da 2 maçı bulunuyor. Toplamda 34 maçta 2000 dakika sahada kaldı. Ufak da bir sakatlığı olmuştu geçen sezon ama onun dışında istikrar konusunda bir problem yaşayacak oyuncu kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Şimdi sizlerin yorumlarınıza da şöyle dönmek istiyorum. Gökhan Bey inşallah Zeki gelmez demiş. Topla ilişkisi sıfır diyor. Sezer Bey almayın arkadaş ya Zeki Çelik elimizde kalacak demiş. Umut Bey Başakşehir'den Ömer diyorlar. Onu alacaklarını altyapıdan birisini alsalar daha iyi değil mi demiş. Şimdi Ömer Ali Şahiner konusuna da geçmek istiyorum. Şöyle haberin detayına da gelelim. Ömer Ali veto edildi. Gözler Berkay ve Okay'da haberini görüyoruz. Aslında Umut Bey'in de şöyle ekrana da getirelim yorumunu Umut Arı'nın. Ömer'i almak yerine altyapıdan birini alsalar daha iyi değil mi diye sormuştu Umut Bey. Aslında o sorunun da tam olarak cevabı burada. Ömer Ali'den Okan Buruk'tan Ömer Ali'ye de bir veto geldi. Bunu da söylemiş olalım. Ömer Ali Şahiner için Başakşehir Kulübü ile görüşen Sarı Kırmızı Yönetim, Teknik Direktör Okan Buruk'un oyuncuyu istememesi üzerine transferden vazgeçti. Yerli orta saha için de Başakşehir'den Berkay Özcan ve West Bromwich'ten Okay Yokuşlu isimleri gündeme geldi. Detayını görüyoruz. Okay Yokuşlu'yu daha önce Futbol Plus ekranlarında yine çok fazla kez konuştuk. Yani Okay Galatasaray'ın gündemine gelen bir oyuncu ama Okay konusunda da yani o transfer çok da böyle hani kolay bir transfer olmayacaktır. Takımının bir bonservis beklentisi olabilir burada. Berkay Özcan için de şöyle bir durum vardı. Başakşehir'de biliyorsunuz ki bir teknik direktör değişikliği durumu var. Emre Belözoğlu ile yollar ayrıldı. Çağdaş Atan göreve geldi veya geliyor. Tam olarak resmi olarak açıklandı mı onu şimdi hatırlayamıyorum ama gelecek gibi gözüküyor. Yani belki Çağdaş Atan Berkay'ın ayrılmasını istemeyecektir takımdan. Bu da bir olasılık. Takımın da ona yer vermeyi isteyebilir veya belki de bu transfere izin verebilir, kolaylık sağlayabilir. Yani burada birazcık şu an Başakşehir'in de durumu belli edecek gibi gözüküyor. Hasan Bey, Berkay ve Salih yeterli demiş. Salih Özcan'dan bahsediyor izleyicimiz. Murat Alpaslan, Boey var, oynayamayacaksa transfere gerek yok. Ali Turap var orada, müthiş çocuk demiş izleyicimiz. Ben de biraz daha işin bu tarafındayım. Yani sağ bek konusunu transfersiz çözülebiliyorsa eğer, işte Ali Turap gibi, Kaan gibi, Davinson Sanchez gibi isimlerle en azından Sacha Boey'un yokluğunda değerlendirilebilecekse ben de birazcık hani Çok fazla para harcanmadan bu şekilde belki bitmesi daha doğru olur diye düşünüyorum. Bünyamin Balcı yine sağ bekte konuşulan isimlerden biri. Zeki Çelik'e göre daha düşük maliyetli olabilir belki Bünyamin'de ama orada da tabii kulübünün beklentisini görmek gerekiyor diyebiliriz. Bir diğer detaya da manşete de geçelim istiyorum. Okay Cimbom'a hazır manşetini görüyoruz. Şöyle ekranı da büyütelim. Evet, Salih Özcan ve Berke Özcan girişimlerinden henüz istediği sonucu alamayan Galatasaray 6 numaraya yedek olarak Okay Yokuşlu'yu düşünüyor. Tecrübeli orta saha Türkiye'ye dönmeye hazır. Yönetimle West Bromwich arasında bir görüşme gerçekleşecek haberi var. Yani burada da aslında yine çok uzun zamandır konuşulan bir konu bu. Biliyorsunuz ki yani Torreira'nın Galatasaray'a baktığımızda, kadroya baktığımızda Torreira'nın net bir yedeği yok Galatasaray'da. Geçen sezonda yoktu aslında. Yani Berkan Kutlu'nun takımda olması demek Torreira'nın yedeği anlamına gelmiyordu. Oyun tarzı olarak farklı bir oyuncu. Şimdi Okay Yokuşlu transferi olursa eğer Okay da direkt olarak Torreira'nın alternatifi bence değil. Yine farklı, bambaşka oyuncular. Ama en azından Torreira'nın yokluğunda Okay'ı koyarak sahaya oradaki defansif negatif durumu belki pozitife çevirebilirsiniz. Yani şu şekilde Okay defansif bir oyuncu bir kere herkesin bildiği gibi. Hatta Okay üçüncü bir stoper gibi oynayan da bir isim. Yani Torreira ile ayrılan kısımları aslında bu. Torreira'ya biz üçüncü bir stoper diyemeyiz kesinlikle. Ama Okay'a üçüncü stoper diyebiliriz. Okay'la ve Torreira'yla farklı oyunları oynarsınız diye düşünüyorum ben. Ondan dolayı direkt olarak alternatifi olmadığı düşüncesindeyim ama Galatasaray'ın Okay için de bir girişimi, bir baskısı olduğunu biliyoruz. Orada Okay, Salih Özcan gibi isimler özellikle orta sahada gündemde. Sağ bekte Zeki Çelik ve Bünyamin Balcı isimlerini görüyoruz. Eyüp Aydın ismi yazılmış yine bir izleyicimizden. Salih Özcan ve Eyüp Aydın gelse muhteşem olur demiş. Yani Eyüp Aydın'ın ben artık hani açıklanmasını bekliyorum açıkçası. Biraz uzadı oradaki transfer durumu da. Sanırım kulüpler arasındaki durumdan dolayı, yani ödeme konusuyla alakalı bir uzama var ama ben o konunun da çözüleceği düşüncesindeyim ve Eyüp Aydın'ın Galatasaray forması giymesini bekliyorum önümüzdeki sezon. Farklı detaylara da geçmek istiyorum. Az önce de konuştuğumuz, belirttiğimiz konulardan bir tanesi yine Salih Özcan operasyonu. Alternatifli bir kadro kurmak isteyen sarı kırmızı takım Borussia Dortmund'da el sıkıştı. 25 yaşındaki futbolcu da onay verdiğinde Salih kiralık olarak Florian'ın yolunu tutacak haberi var. Yani burada eğer Galatasaray ve Dortmund arasında anlaşma tamamlandıysa ben Salih'in Galatasaray forması giyeceğini düşünüyorum. Ama tabii burada yani iki tarafın da olumlu olarak bunu sonuçlandırması gerekecek ki haberin detayında kiralık olarak geleceği yönünde. Yani illaki Galatasaray Salih'in opsiyonuna, yani bir opsiyon koyduracaktır. Ödeyebileceği bir opsiyon koyduracaktır. Bunu da ekleyebilirim. Farklı detaylara da